Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı Kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı Kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belki rüya da görür Muşağlarmazsınız sizi yendik tüm cihanda ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz bak şimdi sahada en büyük aslan Cimbom Galatasaray Galatasaray Ay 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 Cimbom Galatasaray Ay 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 Cimbom Galatasaray Ay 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 Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı Çimom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Çimom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan.